Arkadaşlar merhaba. Ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere çilek serası iki bin yirmi iki bin yirmi bir çilek serasına başlamıştık. Bir önceki videomda drenaj suyunu önemini size söylemiştim. Bakın arkadaşlar, beş litre drenaj gelmiş. Arkadaşlar bu çok iyi bir şey değil. Burada arkadaşımız fazla sulama yapmış. Özellikle hava soğuk gidiyor. Onun için bu sulama çok iyi bir şey değil. Burada bir hata var. O hatayı da çekeyim. Bugün bunu anlatmayacağım. Bugün arkadaşlar bizim bir alanımızda hayvancılık. Çünkü arkadaşlar tarım ve hayvancılık iç içedir. İkisi de aslında farklı kollar değildir. İşte hatta geçen sefer bunun yaprak budamasını hayvanlara gönderdik. Bu yaprakları hayvanlara gönderdik. Hayvanlara verdik. Hayvanlara yedirdik. Şimdi diyorlar ki abi sera mı kuralım? Hani seracılık mı yapalım? Hayvancılık mı yapalım? Şimdi aslında ikisine de verdiğim cevap arkadaşlar, bildiğiniz işi ya da sevdiğiniz işi ya da gönlünüzde yapmak istediğiniz işi yapın. He, ikisinin arasında ikisini de biz yapmak istiyoruz ama biz en karlısını yapmak istiyoruz derseniz de ve ben bu ikisinde de hiçbirinde çalışmadım, ben bu ikisinde de ilk acemiliğim diye derseniz hayvancılıkla başlayın derim. Serayla başlamayın. Ama yok, beni dinlerseniz daha önceki videolarımda da tavsiye ettiğim gibi gidersiniz bir serada çalışırsınız. O serada acemiliğinizi atarsanız tamam ben bu naneyi yerim dersiniz. Ondan sonra geçerseniz serada seranızı kurun. Aynı şey sütçülük için de geçerli, aynı şey besicilik için de geçerli, aynı şey koyunculuk da için de geçerli. Sen nasıl arkadaş bir üniversitede gidip eğitim alıyorsun, para harcıyorsun. Git arkadaş bir sütçünün yanına. De ki abi de benim karnımı doyur, cep harçlığımı ver, ben burada sana yardımcı olayım. A'dan Z'ye sen öğren, A'dan Z'ye her şeyi. Sonra git sütçülük yap. Ona başımla gözüm üstüne. Ama öteki türlü hiçbir şey bilmeden girdiğiniz zaman piyasaya vallahi simsarların elinde oyuncak olursunuz. Cebinizde iki üç kuruş birikmişiniz var. Alırlar elinizden. İki gün sonra da tekmeyi vururlar. Seninle mi uğraşacağız derler. Paranız yoksa kimse size adam yerine koymaz bu piyasada. Onun için ilk önce bilginiz olsun. Sonra zaten sermayenizle işinizi kurarsınız. Ama önce ve önce ilk önce kendinizi yetiştirin. Piyasaya, ha şunu da söyleyeyim. Para kazanmak mı? İyi iş yapmak mı? Arkadaşlar her zaman iyi iş yapmak için yola çıkın. Yola para kazanmak için çıkarsanız fırıldak olursunuz. İyi iş yapmak için çıkarsanız siz de kendiniz, siz de piyasada sizin gibi iyi iş yapanları bulur. İyi iş yapanlarla birlikte iyi iş yaparsınız. İyi bir müşteriniz olur. Ee, piyasada uzun süre tutunursunuz ve hiç kimseye de eyvallahınız olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.